Geçmişle Dans, Harlan Coben, Martı Yayınları. Buram buram tutku kokan karanlık salonları geride bırakmış, şimdi iki çocuğu, harika bir kocası ve konforlu bir hayatı olmasına rağmen yine de eskiye özlem duyan bir kadın. Çok yetenekli bir belgesel fotoğrafçısı iken kırklı yaşların sonunda sahte paparazilik yapmak zorunda kalan bir adam ve yıllardır çözemediği tozlu bir dosyanın ısrarla izini süren bir dedektif. Seri cinayetlerin bir araya getirdiği Megan, Ray ve Broom'un önünde zor günler vardır artık. Farklı hayatların muhteşem kesişmesine tanık olacağınız bu roman, geçmişin gölgesinde kalmış karanlıkların nedenli ustalıkla ortaya çıkarılabileceğini gözler önüne seriyor.